beşinci sınıf Türkçe ders kitabı sayfa iki yüz yirmi iki. Metnimizin ismi Çocukluğun Değeri isimli metindeyiz. Metni okumuyorum arkadaşlar. Hemen metinle ilgili olan etkinlik sayfamıza geçiyorum. Siz de metni okuyup anladıysanız geçebilirsiniz. Birinci etkinlikle başlayalım. Aşağıdaki metinde geçen bazı kelimelerin anlamları verilmiştir. Anlamları ilgili oldukları kelimelerle eşleştirelim. Bir üniversiteye bağlı veya bağımsız bir kuruluş olarak genellikle araştırma yapan ve bazı durumlarda öğretime de yer veren eğitim kurumu, enstitü. iki. Mesleği desen yapmak olan kimse, desenatör. üç. Grafik tasarımcısı, grafiker. dört. Tarihsel, toplumsal gelişme süreci içinde yaratılan bütün maddi ve manevi değerler ile bunları yaratmada sonraki nesillere iletmede kullanılan insanın doğal ve toplumsal çevresine egemenliğin ölçüsünü gösteren araçların bütünü kültür. beş. Üst düzeyde uygulayıcı meslek elemanı yetiştiren yükseköğretim kurumu, akademi. altı. Belli bir yöre ile ilgili yerel, yöresel. İkinci etkinlik, aşağıdaki geçen kelimelerin eş anlamlarını birer cümlede kullanalım. Farklı kelimesi, soruya farklı bir çözüm buldum. Eş anlamlısı değişik. Metindeki kelimem değin, eş anlamlısı dek, sonsuza dek bu bayrak dalgalanacak. Kelimemiz gerçek, eş anlamlısı hakikat. Bilim insanları her zaman hakikatin peşinde olmuştur. Yaşam kelimesinin eş anlamlısı hayat. Dedem hayatının bir bölümünü yurt dışında geçirmiş. Sayfa iki yüz yirmi beş. Üçüncü etkinlik. Metinden alınan aşağıdaki cümleyi okuyunuz. Cümlede altı çizili olan kelimenin hangi anlamıyla kullanıldığını işaretleyiniz. Ama çocukluğumun anılarını iyileştirdiğim Mavi Boya adlı kitabımı her elime alışımda beni eskilere, ta çocukluğuma götürüyor. Gerçek anlam. Dördüncü etkinlik, metinden alınan aşağıdaki kelimelerden türemiş olanlara işaretleyiniz. Kelimelerin köklerini yanlarına yazınız. Evet, eksiklik kelimesi türemiştir. Çocukluk, sevgi ve okullara kelimeleri türemiştir. Köklerinde arkadaşlar yanlarına yazdım. Beşinci etkinlik, aşağıdaki verilen alana metnin konusunu anlatan bir resim yapınız arkadaşlar. Buraya kendi resim becerimize göre metnin konusuyla ilgili bir resim yapmaya çalışalım. Sayfa iki yüz yirmi altıya geçiyorum. Metnin ana fikri nedir? Çocukluk insanın bir daha geri dönemeyeceği ve en güzel zamanların yaşadığı dönemdir.
Yedinci etkinlik metni sorulara göre cevaplandıralım. Yazar İstanbul'a ne zaman göç etmiştir? Yazar İstanbul'a bin dokuz yüz ellili yılların ortalarında göç etmiştir. Yazar Güzel Sanatlar Akademisi'nde hangi bölümleri bitirmiştir? Yazar Güzel Sanatlar Akademisi'nde desinatörlük ve grafikerlik bölümlerini bitirmiştir. Yazarın en sevdiği kitap hangisidir? Yazarın en sevdiği kitap çocukluk anılarını öyküleştirdiği Mavi Boya adlı kitabıdır. Yazar neden çocukluk edebiyatıyla ilgilenmeye başlamıştır? Çocuk edebiyatıyla niçin ilgilenmiş? Yazar çocuk edebiyatının çağdaş eğitimin vazgeçilmezi olduğuna inandığı ve ülkemizde bu konuda büyük bir eksiklik olduğu için çocuk edebiyatıyla ilgilenmeye başlamıştır. Ayla Çınaroğlu gibi başarılı olabilmek için yapılması gerekenler nelerdir? Ayla Çınaroğlu gibi başarılı olabilmek için öncelikle yaptığımız işi aynı onun gibi severek yapmalıyız. Kendimizi sürekli geliştirmeliyiz. Birkaç alanda uzman hale gelmeliyiz. Sabırlı ve kararlı olmalıyız. Sekizinci etkinlik metnin türünü ve bu türe ait o ait bildiğimiz özellikleri önceki bilgilerinizde de kullanarak yazınız. Metin bilgilendirici bir metindir. Sanatçı kendi hayatıyla ilgili bilgi vermiştir. Bu nedenle bu metin bir otobiyografidir. Sayfa iki yüz yirmi yedi, dokuzuncu etkinlik. Sosyal bir canlı olan insan duygu ve düşünceleri anlatmaya ihtiyaç duyar diyor. Fakat bu anlatım her zaman konuşarak gerçekleşmez. Bazen resim yaparak, bazen de beden diliyle gerçekleşir. Siz duygu ve düşüncelerinizi nasıl anlatıyorsunuz diye sormuş arkadaşlar. Ben duygu ve düşüncelerimi daha çok konuşarak anlatmaya çalışıyorum. Çünkü konuşma sırasındaki göz teması, jest ve mimiklerle vurgu ve tonlamaların karşımızdaki kişiye duygu ve düşüncenin aktarılmasından daha etkili olduğunu düşünüyorum. Ama sadece kendimle ilgili düşüncelerimi anlatacaksam bunu günlük tutma şeklinde de yapabilirim. onuncu etkinlik Beni Bul oyunu ile ilgili bilgiler verilmiş arkadaşlar. Oyunda dinlediklerinizden hareketle siz de bir arkadaşınızı tanıtan bir yazı yazınız. Yavuz Selim yaklaşık bir metre otuz beş santimetre boyunda ya da bir virgül otuz beş de yazabilirsiniz arkadaşlar bunu. Ve otuz beş kilo civarındadır. Kıvır kıvır saçları vardır. Saçları açık kestane rengindedir. Burnu birazcık büyüktür. Yavuz Selim bağırarak konuşur ama o bağırmadığını iddia ediyor. Sınıfımızın neşe kaynağıdır. Herkesle arası iyidir. Çok da güzel futbol oynar. Derslerinde de çok başarılıdır. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.